Evet arkadaşlar, birinci sorumuz bize bazı sıvılar verilmiş ve bunların polar ya da apolar olduğu belirtilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi bizim bilmemiz gereken bir kural var. Bu nedir? Polar maddeler polar çözücülerde ve apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür. Buna göre karbon tetraklorür apolar bir moleküldür. Benzen apolar bir moleküldür ve bunlar birbiri içinde çözünür. Bu nedenle karışım homojendir. Çünkü biz homojen karışımlara aynı zamanda çözelti diyoruz. Benzen apolar bir moleküldür. Su polar bir moleküldür. Bunlar birbiri içinde çözünmeyeceğinden dolayı karışım heterojen bir karışımdır. Bu da doğrudur. Üçüncü öncülde karbon tetraklorür apolar bir moleküldür, su polar bir moleküldür. Bunlar birbiri içerisinde çözünmediğinden dolayı karbon tetraklorürü çözücüdür diye belirtmek anlamsızdır. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz homojen karışımlar ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Homojen karışımlarda maddeler birbiri içerisinde çözünen maddelerin bir araya gelmesiyle oluşur. Evet, homojen karışımların diğer adı çözeltidir. Bu nedenle homojen karışımlarda maddeler birbiri içerisinde çözünür. Doğru bir ifadedir. Birden çok faz içerir. Bu yanlış bir ifadedir. Homojen karışımlar tek fazlıdır. Karıştırılan bütün maddeler tek bir madde gibi görülür. Bu nedenle ikinci ifade yanlış bir ifadedir. Homojen karışımlar birer karışım oldukları için karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Bu nedenle üçüncü ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz diş macunları yaklaşık olarak 1500 ppm florür iyonu içermektedir. Buna göre 200 gram diş macunu içerisinde kaç miligram florür iyonu vardır? Dilerseniz önce formülümüzü yazalım. Ppm eşittir çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 10 üzeri 6 diye yazıyoruz. Şimdi bize ppm değeri verilmiş 1500 diye. Çözünen maddemizin kütlesinin ne olduğunu bilmiyoruz. Paydaya diş macununun kütlesini yazıyoruz. Çarpı 10 üzeri 6 diyoruz. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şey şu. Daima pay ve paydadaki birimlerin aynı olması gerekiyor. Biz bunu gram cinsinden yazdığımıza göre pay kısmını da yine gram cinsinden bulacağız. Daha sonra bulduğumuz gramı miligrama çevireceğiz.
İşlemlerimizi yapalım. 1500 çarpı 200 eşittir 10 üzeri 6 çarpı M diyoruz. Buradaki 4 tane sıfırımız ile şuradaki 4 sıfırımızı sadeleştirecek olursak burası 10 üzeri 2 kalır. Burası da 30 olur. Buradan da M değerimizi 30 bölü 10 üzeri 2'yi de 100 olarak yazacak olursak 0,3 gram olarak ifade edebiliriz. Biz biliyoruz ki 1 gram 1000 miligramdır. 0,3'ü de 1000 ile çarptığımızda 300 miligram buluruz. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz hangisi çözeltileri ayırmada kullanılan bir yöntemdir? Yani homojen karışımları ayırmada kullanılan yöntem soruluyor. Yüzdürme diğer adıyla flotasyon yoğunluk farkına göre kullanılan bir ayırma yöntemidir. Daha çok metalurjide cevher zenginleştirmede kullanılır. Zaten bir madde eğer bir sıvıda yüzüyorsa onun zaten o sıvıda çözünmemiş olması gerekir. Süzmede yine bir süzgeç kullanıyoruz. Katı sıvı karışımlar için kullanılan bir yöntem. Diyalizde yarı geçirgen zar kullanıyoruz. Yine heterojen karışımlar için kullanılan bir yöntem. Damıtma kaynama sıcaklığı farkına göre katı sıvı çözeltileri ayırmakta kullanılan bir yöntem. Eleme ise bir elek yardımıyla katı katı karışımların tanecik büyüklüğü farkına göre ayrılmasında kullanılan bir yöntem. Yine heterojen karışımlar için kullanılan bir yöntem. O nedenle cevabımız D damıtmadır diyoruz. Evet arkadaşlar, 5. sorumuz petrol ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Petrol bir karışımdır. Karışım olduğuna göre bileşenleri arasında sabit bir oran yoktur. Petrol birçok maddeden oluşan bir karışımdır. İşte LPG, mazot, benzin, gaz yağı, fuel oil, asfalt gibi birçok maddenin karışımından oluşur ve kaynama sıcaklığı farkına göre uygulanan ayrımsal damıtma yöntemi ile bileşenlerine ayrıştırılır. İkinci ifademiz de doğru bir ifadedir. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 6. sorumuz hava ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Hava homojen bir karışımdır. Dolayısıyla çözeltidir. Havada %78 oranında azot gazı, %21 oranında oksijen gazı ve %1 oranında da diğer gazlardan bulunur.
Bu nedenle ikinci ifademiz de doğru bir ifadedir. Biz bir çözeltide miktarı fazla olana çözücü deriz. Miktarı en fazla olan gazda azot gazı olduğu için üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 7. sorumuz. 25 santigrat derecede 80 gram suda X maddesi en fazla 20 gram çözünmekteymiş. Buna göre bize 25 derecede hazırlanan çözeltinin kütlece yüzde derişimi hangisi olamaz diye sorulmuş. Kütlece yüzde derişim arkadaşlar 100 gram çözeltiye göre kurulan orantı ile bulunur. 100 gram çözelti diyelim. Ve bizim maddemiz en fazla 80 gram suda 20 gram madde çözebiliyormuş. Yani 100 gram çözelti 20 gram çözünen içerdiğine göre bizim çözeltimizin olabileceği en yüksek kütlece yüzde derişim değeri %20'dir. Yani siz daha fazla madde çözemezsiniz ve daha derişik bir çözelti hazırlayamazsınız 25 santigrat derecede X maddesiyle. Daha seyreltik bir çözelti hazırlamak isterseniz %5, %10, %15, %20 zaten maksimum değerdir. Ama bunun üzeri olamayacağından dolayı cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 8. sorumuz. Çözünme olayı enerji bakımından 3 basamakta gerçekleşir. Birinci basamakta çözücü moleküllerinin birbirinden ayrılması için enerji gerekir. Çözünen moleküllerin birbirinden ayrılması için enerji gerekir. Üçüncü basamakta çözücü ile çözünen moleküller arasında etkileşim olur ve enerji açığa çıkar. Eğer üçüncü basamakta açığa çıkan enerji birinci ve ikinci basamak için gerekli olan enerjiye yeterli ise çözünme olur. Yeterli değil ise çözünme olmaz. Buna göre aşağıdaki molekül çiftlerinden hangisinde üçüncü basamakta açığa çıkan enerji birinci ve ikinci basamak için yeterli olmaz demek, hangi madde çiftinde çözünme olmaz demektir? Şimdi biz daha önceden de söylemiştik, daima benzer benzeri çözer. Yani polar maddeler polar çözücülerde ve apolar maddeler ise apolar çözücülerde daha iyi çözünürler. İyonik bileşikler suda iyi çözünürler.
A seçeneğinde sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. C6H6 ise apolar bir moleküldür. Bu nedenle A seçeneğinde bir çözünme olmaz. B seçeneğinde su polardır, amonyak polardır. Burada çözünme gerçekleşir. C seçeneğinde su polardır, HF polardır. Burada da çözünme gerçekleşir. D seçeneğinde C6H6 apolardır, C8H16 bu da apolardır. Burada da çözünme gerçekleşir. E seçeneğinde KCl iyoniktir ve iyonik bileşikler suda çözünür demiştik. O nedenle burada da bir çözünme gerçekleşir. Tabii ki de şunu asla unutmuyoruz. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan yapılar apolardır. Onun dışında asitler, amonyak, su, alkol, bunların da polar olduklarını kesinlikle unutmayacağız. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, 9. soruda bize su kütlesi ve çözünen X tuzu kütlesi ile ilgili bir grafik verilmiş ve bu grafikteki A ve B noktalarındaki çözeltiler için verilen niceliklerin karşılaştırılması istenmiş. Bir defa asla unutmuyoruz. Grafik üzerinde alınan her noktada derişimler birbirine eşittir. Derişimler eşittir diyelim. Bu nedenle birinci öncülümüz doğrudur. Kütlece yüzde derişimleri A ve B noktalarında aynıdır. Çözelti kütlelerine bakacak olursak A noktasında 300 gram su ve 100 gram tuz kullanıldığı için çözelti kütlesi 400 gram. B noktasında 600 gram su ve 200 gram tuz kullanıldığı için çözelti kütlesi 800 gramdır. Çözelti kütleleri farklıdır. Çözeltilerin derişimleri aynı olduğu için aynı ortamda kaynama noktaları da birbirine eşittir. Çünkü aynı maddeler ile oluşturulan çözeltilerde derişim arttıkça kaynama noktası da artacaktır. Cevabımız 1 ve 3 D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 11. sorumuz. Tuz, zeytinyağı ve talaş karışımını ayırmak için hangi işlem uygulanamaz diye sorulmuş. Şimdi tuz, zeytinyağı ve talaş hiçbirisi de birbiri içerisinde çözünmez. Biz ilk önce bunun üzerine su ekleriz ve tuzu su ortamına alırız. Yani bir tuzlu su oluştururuz. Yine birbiri içerisinde çözünmeyen zeytinyağı artı talaş karışımını oluşturmuş oluruz. Daha sonra süzme yöntemiyle buradaki talaşları ayırırız. Arkasından tuzlu su ve zeytinyağı birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılar olduklarından dolayı ayırma hunisi ile tuzlu su ve zeytinyağı ayırırız. Geriye kalan tuzlu suyu damıtma düzeneğinde kaynama sıcaklığı farkına göre tuz ve su olarak ayrıştırırız. Ve bu işlemlerde hiçbirinde eleme yöntemini kullanmayız. Bu nedenle cevabımız A seçeneğidir.